Ya ben fazla anlatamıyorum. Hemen engel getiriliyor. Hemen engel getiriliyor. YouTube'da yerleri gösterdim. Oradaki kayıtları alın. Ve bu gizledikleri hakikatle bu ülkeyi yok edecekler. Çıkan hakikatle Cenab-ı Allah'ın emriyle bu devlet, bu millet, bu vatan, bu vatanla birlikte bütün insanlık kurtulacak. Bakın batıdan doğuya giderken konuşmalara, videolara bakın. Allah rızası için yapılan son yer dönerse dünyanın her yerinden bu ülkeye maddi manevi desteğe gelecekler. Şayet dönmezse dünyanın her yerinden bu ülkeyi yok etmeye gelecekler. Mülteci sayısını üç milyon gösteriyorlar. O da doğum yapanlar, alan yardımlar, sosyal yardımlar, şunlar bunlar kayıtta olduğu için bunlara kalsa bir milyon gösterecekler. Halbuki bu ülkeyi istimla eden, yağmalayan, mülteci ve işgal eden grup tam tamına kırk milyon. O zaman diyeceksin ülkenin bütünü gitti. Geriye kalan zaten şuculuk buculuk adı altında bir <laughs> birbirine düşman, bir kaşık suda birbirini boğmak için fırsat kolluyorlar. Tam kırk milyon bu ülkede mülteci ve yağmacı var. Ve işgal edenler var.